Gruplar adına ikinci konuşmacı Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Erzincan Milletvekili Sayın Muharrem Işık. Sayın Işık buyurun. Süreniz on dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on bir İl Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu Tasarısı yürürlük maddesi üzerine partim adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bütçe kısaca gelirlerle giderlerin nasıl dağıtıldığını göstermek için yapılır deniyor. Bütçede, bu bütçede çalışanlar ve yoksul halk açısından yine zam ve vergilerden başka bir şey olmadığını görüyoruz. Cari açık, yoksulluk, gelir dağılımındaki sorunlar çığ gibi büyümüş, üretim yerine tüketim, ihracat yerine ithalat, rekabet yerine tekelleşme, tasarruf yerine borçlanma anlayışı yerleşmiştir sayenizde. Faizciden, rantiyeciden, iş dünyasından, zenginden vergi alamayan A K P, dar gelirliden, çalışandan, emekliden, garibandan dolaylı vergi alabileceği bir bütçe yapmış. on yıl boyunca her şeyi yavaş yavaş dönüştürdünüz. Yargı dahil tüm kurumları ele geçirdiniz. O kadar keyfi davranıyorsunuz ki bir devlet ciddiyeti yok ederek işinize gelen her şeyi bu devleti yok etme pahasına yapıyorsunuz. İşinize gelmeyen bir konuda da bir gecede yasa çıkarıp yargıyı tarumar edebiliyorsunuz. Vatandaşa öyle bir baskı ve korku yaratmışsınız ki hiçbir konuda sesini çıkaramıyorlar. Memur sürülmekten, esnaf vergi memurlarından, muhtaç olan verilen yardımın kesilmesinden, emekli üç kuruş zam alamamaktan, iş adamı teşvik, kredi, iş alamamaktan ve vergi memurlarından, çiftçi ürünü satamamaktan, destekleme alamamaktan, işsiz iş bulamamaktan, yardım ve sadaka alamamaktan korktuğu için sesini çıkaramamaktadır. A K P genel seçimlerden aldığı çoğunluk iradesini devlet ve toplum üzerinde tam bir tahakküm kurma gerekçesi olarak kullanmaktadır. Sivil toplum ve devlet kuşatılmaktadır. Başkanlık sistemine geçip tek parti diktatörlüğü özlemi çekilmektedir. A K P geleneksel devlet yapısı demokratikleştirdiği demagojisini yaparken esasen yaptığı şey YÖK, RTÜK. Bu arada RTÜK demişken burada huzurunuzda RTÜK'e göreve çağırıyorum. Molfix reklamlarının yasaklanmasını istiyorum. H S Y K ve diğer on iki Eylül kurumlara dahil olmak üzere bütün antidemokratik yapıları A K P'leştirdiniz. Kendi medyasını, polisini, yargısını yaratan, herkesi dinleyen ve izleyen büyük bir gözaltı düzeni, kendisine biat eden bir toplum oluşturmak istemektedir. Bu süreçte ülkemizde tüm muhalif unsurlar giderek baskı altına alınıp susturulmaktadır. Böylelikle Türkiye uluslararası sermayenin kolaylıkla avlayacağı özel bir alana dönüştürülmek istenmektedir. Bu amaçla tüm kurumları önce işini boşaltarak değersizleştirip sonra da pazarlama tekniği olarak yok pahasına peşkeş çekiyorsunuz. on iki Eylül'de bile dokunulma çekindiği kıdem tazminatı hakkını göz diken A K P hükümeti Cumhuriyet tarihinin en büyük gaspını yapmaya hazırlanmaktadır. Domino taşları gibi birbirini tetikleyen bütün bu olumsuzluklar bağnazlığı ve ırkçılığı kışkırtmakta, farklı düşüncelere karşı linç politikası gün, e, psikolojisi gün, e, gündelik hayatın ayrılmaz bir parçası haline getirilmektedir.
Toplumumuz yüzyıllardır birbirine kardeşim diye seslenen ve dayanışma ve barış kültüründen uzaklaşarak Türk, Kürt, Alevi, Sünni düşmanlığı körüklenmektedir. Bu ülkede halkın bir arada yaşama arzusu yine yöneticiler tarafından rencide edilmekte, kardeşlik yerine düşmanlık, eşitlik yerine ayrımcılık, barış yerine savaş ikame edilmektedir. Açlık sınırı bin T L üzerinde, yoksulluk sınırı üç bin T L üzerindeyken, asgari ücret yetmiş altı T L civarındayken halen refahtan bahsedilmektedir. Bütçe yaparken çalışanın, emeklinin maaşlarını düzeltmek yerine çıkarmış olduğunuz yasalarla ücretliyi, emekliyi, kamu çalışanını, şehit ailesini, gazileri sosyal dayanışma kapsamına alarak yardıma muhtaç, muhtaç edip ve oy hanenize yazmak için çalışıyorsunuz. Vatandaşı gırtlağına kadar borca yatırdınız. Borcu olmayan kendi yandaşınız ranttan nemalanan üç beş milyon kişi hariç bir vatandaş var mı? Hem muhtaç sayısını arttırmak hem de vatandaşı borçlandıraraktan kendinize bağlamak için çalışıyorsunuz. Zaten size bağlanan herkes de yanıyor. İşte astsubaylar, birçok telefon aldık, mail alıyoruz. Çoğu size oy vermiş. Şimdi subaylara zam, astsubaylara yerinde sayım komutunu vermişsiniz. Sağlık alanında zaten özelleştirmeye koşar adımla gidiyorsunuz. Kamu Hastaneleri Birliği, peşine kamu özel ortaklığı ve peşine özelleştirme gelecek. Zaten kamu özel ortaklığı gerçekleşirse Türkiye'nin sağlığı yirmi beş ile kırk dokuz yılına özelleşmiş olacak. Ve sağlıkta dönüşüm projenizle sağlık çalışanlarını öldürdünüz. Burada Doktor Ersin Arslan, Doktor Melike Erdin ve Doktor Mustafa Bilginci saygılarımla anıyorum. Ve sağlıkta e, üç beş kişi yandaşınıza çekeceğiniz korkunç rantların peşine düştünüz. Sayın Başbakan yine göbekten hemen meseleye girdi. Adalet Bakanı da yine kurtarmaya çalışıyor Sayın Başbakan. Adalet Bakanı kuvvetler ayrımına e, biz saygı duyuyoruz diyor. Sayın Başbakan doğrudan doğruya kuvvetler ayrımının olmaması gerektiğini söylüyor. Tek başına olması gerektiğini söylüyor ve tepeden bunu anlatıyor. Biz milletin menfaatlerini düşünüyoruz diyoruz ama milletin menfaatlerini düşündüğü falan yok. Oysa kendi on iki Eylül'ünüzde dizayn ettiğiniz yargı bile milletin asıl menfaatini düşünerek objektif karar vermiş. Danıştay on üçüncü Dairesi kamu özel ortaklığı ile olarak yapılan ihaleleri durdurmuştu hastaneler için. Bunun milletin menfaatine uygun olmadığını söyledi. İngiltere, İskoçya, Kanada ve diğer birçok ülke bu yöntemle yapılan uygulamalardan vazgeçerken biz halen devam ediyoruz. Örneğin Erzurum Bölge Hastanesi bin iki yüz yataklı, yüz doksan üç milyon iki yüz yetmiş bin liraya devlet kendisi yaptırmış. Ama biz kamu özel ortaklığı yaptığımız zaman örneğin Kayseri'nin aylık, e, yıllık kirası yüz otuz yedi nokta yetmiş üç milyon, Ankara Etlik üç yüz on dokuz milyon, Ankara Bilkent iki yüz seksen beş milyona mal olacak. Bu yıllık kira. Yani akıl var, mantık var. Nasıl oluyor, kar oluyor anlamıyoruz. iki üç yıllık kira ile bu hastaneler zaten yapılabilir. Ama biz yirmi beş ile kırk dokuz yıllığına buraları kiraya veriyoruz. Sağlığımızı özelleştiriyoruz. Yandaşlara da ayrıca eski hastanelerin yerlerini de A V M yapmaları için hediye olaraktan vereceğiz. Bunun neresi menfaatini, milletin menfaatini anlamıyoruz tabii. Tabii bundan sonra alınacak farklar, Bir de e, alan müşteriye, müşteri, e, firmalara müşteri garantisinin verilmesi, ihale yasasının dışına itilmesi, devlet harçlar kanunu uyarınca alınan harçlardan istisna tutulması, alınacak dış finansmanlar Hazine Müşavirliği, Müsteşarlığı tarafından güvence getirilmesi ki Çalışma Bakanı buna karşı çıktı. İnşallah bu projede karşı çıkar. Kira artışlarının en üstte tutmanız, eczane başta olmak üzere tüm yardımcı tıbbi hizmetleri o firmaya vermeniz, S S K hastanelerinin kapatmasıyla birlikte çok övündüğünüz, herkese her hastanenin yolunun açılması, önce ücretsiz sonra yavaş yavaş farkların artması, kamu hastane birliklerinin kurulmasıyla birlikte atamış olduğunuz C E O'ların yönetime başlaması, en son kamu özel ortaklığı ilgili verdiğiniz yasa tasarısı, bununla birlikte sağlığın özelleşmesi gerçekleşmiş olacak. Amacınız üzülmemek değil aslında halkı dövmek. Halkınız artık şu, halkımız artık şunu iyi anlasın ki sağlıkta şimdiye kadar yapılan tüm uygulamalar I M F ve Dünya Bankası'na vermiş olduğunuz sözün reklam tarafıydı. Bundan sonra asıl kötü taraf görünmeye başlayacak. Gözümüzde halk olmadığı için sözde ücretsiz sağlık hizmeti vereceğiz diye çıktığınız yolda sona geldiniz. Artık sağlık parası olana verilecek, parası olmayan ise artık Zincirlikuyu, mezarlığı, adres gösterilecek. Zaten sizin amacınız fakirliği yok etmek değil, fakiri yok etmek. Çalışan emekli olmadan ölsün diyorsunuz. İşsizler bunalıma girip intihar etsin diyorsunuz. İntihar ederken de cinnet geçirip ailesini de yok etsin diyorsunuz. Sağlık çalışanları öldürülsün. Alo yüz seksen dört Sabim ile baskı yaparak intihara zorlansın. Öğretmenler intihar etsin. Mehmetçiğe kelle olarak gören zihniyetiyle şehit olaraktan gelsinler. Uludere olay gibi vatandaşların üzerine bomba atarak vatandaşlarımız katledilsin. Yılda bin altı yüzden fazla işçi iş kazasından ölsün. Asgari ücretli taşeron işçiliğin çığ gibi büyürken aldıkları açlık sınırının altındaki ücretle ölsünler. Tarıma destekleme diye vereceğiniz para ile sosyal yardımlaşmaya ayırdığınız para aynı miktarda. Yani burada diyorsunuz ki hiçbir iş yapmayın. Aynı şekilde biz size yardım eder, oylarınızı alırız. Tarım ve hayvancılık bitmek noktasına geldi. Et fiyatları çok düşük. Kesime talep bitmiş. Kaba yem yok. Çok pahalı. Saman bin lira, inek bin lira. Kurulan bütün işletmeler kapatılıyor, iflas ettiler. Ziraat Bankası'na sıfır faizle erteledik dediğiniz borçlar aslında işte sıfır faizle ertelenmedi. Bunlardan banka yüzde beş faiz alıyor, yüzde üç de harz alıyor, yüzde sekize geliyor. Ertelenen borçlardan dolayı e, destekleme verdiğiniz tarımcılardan da yüzde kırkını kesiyorsunuz, yüzde altmışını ödüyorsunuz. Bir de bunları zaten ödemiyorsunuz, parça parça ödüyorsunuz. Vatandaşın hepsi birbirine borçlu zaten. Pancar ekimi çok düşük, mazot pahalı, gübre pahalı. E, zaten ekim de yapmıyorlar. Sulama yapamadıkları için, sulama çok pahalı olduğu için gübre atamıyorlar. İyi bakım yapamadıkları için yüzde yirmi ile otuz oranında üründe düşme var. Organik tarımdaki destekleri düşürdünüz. Diğer destekleri de düşüreceksiniz herhalde. Eğitimde yapmak istediğiniz kindar gençlik hayalleriyle öyle bir zamana gelindi ki artık ortaokul çocuğu bile öğretmenini öldürebiliyor. Uyuşturucu kullanımında pik yaptınız. O çok övündüğünüz olduğunuz iddia ettiğiniz ekonomiden dolayı fuhuş iki bin ikiye göre dört kat arttı. Çocuk istismarlığı on yılda iki kat arttı. Müstehcenlik üç kat arttı. Kadına yönelik şiddet yüzde bin dört yüz arttı.
Ahmet Bey burada kızacak ama ben de bir şiir okuyacağım. Orhan Veli demiş ki neler yapmadık şu vatan için, kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik. Tabii biz bunun nereye gittiğini anladık. Ama bir de demiş ki cep delik, cepten delik, kol delik, mintan delik, yen delik, kaftan delik, kevgir misin be kardeşlik. Bir de Yunus Emre bir şey söylemiş. Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olurmuş. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.